iki bin yirmi beş tayfa burs ilanları başlı haliyle e, bu konuda maalesef ülkemizde e, çok sayıda dolandırıcı, şerefsiz, adi, sahtekar insan da var. E, gariban öğrencileri dolandırmaya çalışan. Bu konuda sizlere uyarmak istiyorum. E, çünkü her sene bu mağduriyeti yaşayan arkadaşlar maalesef oluyorlar. Yani ben bununla ilgili e, üç dört tane video daha çekeceğim zaten. Sık sık size bunu hatırlatacağım. E, reklamlı şekilde çıkan burs ilanlarının büyük bir çoğunluğu, yani hemen hemen hepsi arkadaşlar dolandırıcılara ait sitelerdir. Yani siz Google'a yazdınız burs başvurusu veya bir kurum vakıf adı yazarak burs başvurusu yazdınız. Ee, en üstte böyle reklamlı şekilde, sponsorlu reklam şeklinde çıkan burs ilanlarının dediğim gibi hemen hemen hepsi dolandırıcılara aittir. Bunun haricinde işte Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan e, sizlere işte burs veriyoruz diye mesaj atabilirler veya oralara e, burs ilanı verebilirler. Bunları mutlaka ve mutlaka teyit edin. Nereden teyit edeceksiniz? O vakıf ismi ile gerçek bir internet sitesi olup olmadığına bakın. Ve e, yine burada en altta yazıyor bakın. O internet sitesini de, çünkü internet sitesinin de sahtesini yapıyorlar. Yani diyorum ya, şerefsizlikte artık e, zirveye çıkmış durumdayız. Web archive nokta org'dan e, o sitenin orijinal, yani doğru site olup olmadığını kontrol edin. E, çünkü sitenin de sahtesini yapıyorlar maalesef. Ve bu sahte burs ilanlarındaki e, pek çok bu dolandırıcı şerefsizin yapmış olduğu şey e, sizlerin hesabını ele geçiriyorlar ve o hesabı ele geçiriyorlar dedim. E, siz farkında olmuyorsunuz tabii ki. E, sizin banka hesabınız üzerinden de yasa dışı para transferi yapıyorlar. İşte bu illegal bahistir, kumardır, ıvırdır, zıvırdır, kara para aklama gibi işlerde hesabınızı kullanıyorlar. E, ve siz de suça ortak olmuş oluyorsunuz. Allah korusun. E, farkında olmadan o suçun içerisine siz de girmiş oluyorsunuz. E, yani bu şekilde canı yanan arkadaşlar da oldu. Hiçbir kurum sizden e, I B A N teyidi için işte biz sana para gönderdik, o parayı bize geri gönder gibi e, işlem yapmaz, yaptırmaz. Sizden sadece I B A N'ınızı ister. Bunu da nasıl ister sevgili arkadaşlar? Resmi e, e-posta adresiyle. Yani burs veren kurumlar e, WhatsApp üzerinden, Telegram üzerinden veya Instagram gibi e, sosyal medya araçları üzerinden sizinle iletişime geçmez. Ve burs başvurularını her zaman resmi site üzerinde yaptırırlar. Resmi site üzerinde burs başvurusu yaparsın. Yine aynı şekilde burs çıktığı zaman da size mail ile bunu bildirirler. E, ve dediğim gibi hani hesaba para attık, sen bize geri at, işte onaylayalım gibi e, şeyler asla ve asla yapmazlar. Sizden I B A N'ınızı isterler. I B A N'ınıza yani çıktıysa burs parayı o şekilde gönderirler. Ve e, peşin olarak sizden T C kimlik numarası, Banka hesap bilgileri istemezler burs başvurusu sırasında. Yani I B A N numarası falan istemez burs başvurusu sırasında. E, bunlara da dikkat edin. E, ve yine herkese yüksek miktarda burs diyorsa o bilin ki kesin yalandır zaten sevgili arkadaşlar. Yani bu konuda sizleri uyarmak istedim. Dediğim gibi hani e, ciddi manada suça da bulaşabilirsiniz. E, yasa dışı işlerde hesabınız kullanılırsa, yani Allah korusun. E, bu nedenle sadece ve sadece güvenilir kaynaklardan, dediğim gibi takip edin. Ben sizlere e, önemli bursları, çünkü çok var, yani yüzlerceyi bırakın binlerce burs var. E, bunlar içerisinde tabii ki de sahtekar şerefsizler de e, giriyorlar. O yüzden e, yani her gördüğünüz bursa deyim yerindeyse balıklama atlamayın sevgili arkadaşlar.